Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere resimlerin arka planını nasıl kaldırırız onu göstereceğim. Çok çok basit bir yöntemle ve uygulamasız olarak göstereceğim. Çevrim içi olarak yapıyoruz bunu. Ben bu sitenin linkini aşağı açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdi bu siteye girdikten sonra böyle bir ekran çıkması gerekiyor karşımıza. Arka planı kaldırma seçeneğine tıklıyoruz sol altta. Ve bu şekilde de ekran olması gerekiyor. Şimdi buradan dosya yükle diyeceğiz. Ben dosyamı yükleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dosyamı yükledim ve şu an işlem tamamlanıyor. Arka planı kaldırılıyor yani. Bekliyoruz. Burasının tamamen dolması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi arka plan kaldırıldı. Bunu uygula deyince hemen oluyor. İndir diyoruz. Ve bu şekilde dosyanın adını koyabilirsiniz. Ben yeni yazacağım. Tamamdır. PNG olarak zaten öneriliyor ve indir diyerek indiriyorsunuz. Ve bunu istediğiniz nerede kullanacaksınız tabii ki orada kullanabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde gördüğünüz gibi arka planı kaldırdık. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere resimlerin arka planını nasıl kaldırırız onu göstereceğim. Çok